Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel, dop dolu bir programla karşınızdayız. Ee, değerli konuğuma hemen bir hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, Luxera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Taş.
Hoş bulduk Evrim Hanım. Teşekkür ederim.
Bu, bugünkü programda iki taş beraberiz.
Evet, evet, evet.
Kırmızı taş, taş, hadi bakalım.
Ve taş, aynen. Hı hı.
Ee, siz de Batmanlısınız, onu bir konuştuk.
Evet. Evet.
Ee, şimdi ben öncelikle şundan hemen girmek istiyorum.
Evet.
E, gayrimenkul sektöründe genel değerlendirme yaptığımız zaman e, iki bin yirmi dört satış rakamları, işte TÜİK'in verileri ortada.
Hı hı.
Diğer taraftan da iki bin yirmi beş beklentileri diyeceğim.
Evet. Hı hı.
İnşaat maliyetlerinden geçiş yapacağım. Daha sonrasında sizin halka arza söz konusu, o beni çok fazlasıyla merak konusu.
Evet. Doğru.
Nisan'da çok böyle tatlı bir telaşınız var.
Evet.
E, çok da güzel bir program bizi bekliyor olacak.
İnşallah. İnşallah. Şimdi iki bin yirmi dört yılında gayrimenkul sektörü aslında son aylarda satış ivmesi biraz arttı. Aralık ayı iki yüz on iki bin altı yüz otuz yedi konut satıldı. iki bin yirmi üç Aralık'a göre aslında ciddi bir artış oldu, yüzde elli üçe yakın. Yıl toplamında bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin konut satışıyla sektör tamamladı. Bu da aslında son yılların iyi rakamlarından bir tanesi. Ama burada ne var? Fark, e, ipotekli konut kredilerinin satışında ciddi bir azalma var.
Azalma.
Geçmiş dönemlerde konut faizleri uygun olduğu zaman yaklaşık konutların üçte biri krediyle satılırken şu anda faizlerin yüksekliğinden dolayı yaklaşık yüzde onu ipotekli konut kredisiyle satılıyor ve ikinci ele bir yönelme var.
Maalesef.
Birinci elde de biraz azalma var. Ama e, buna rağmen gene sektör iki bin yirmi dörtte bir sürü e, meşakkatlere, zahmetlere rağmen iyi kapattı. iki bin yirmi beşe de daha iyi şekilde başladık. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri biliyorsunuz, iki dilimde faiz indirimi oldu. Burada da yavaş yavaş artık gayrimenkule doğru bir yatırım tarafına bir kayış var. Son aylarda bir kıpırdama var. iki bin yirmi beşin önümüzdeki iki üç ayından sonra da ciddi bir hareketlenme bekliyoruz biz sektördeki oyuncular olarak. Çünkü faizden biliyorsunuz faizin getirisi yüksek olduğu için biraz e, vatandaşlarımız oraya teveccüh ediyordu ama yavaş yavaş bu e, gayrimenkule doğru yöneliyor.
Güzel.
Hı hı.
Peki inşaat maliyetlerindeki son durumu nasıl değerlendirebiliriz?
İnşaat maliyetlerinin şöyle yıllık bazda yaklaşık toplamda yüzde otuz beş gibi bir artış oldu. Malzemelerde yaklaşık yüzde yirmi yedi, işçilikte de yüzde elli beş. Malzeme fiyatlarındaki artış eski dönemdeki gibi hızlı değil esasında. Orada bir yavaşlama oldu. Yani Merkez Bankası'nın yaptığı bu müdahaleler, bakanlığın yaptığı müdahalelerle ilgili biraz orada yavaşlama var ama işçilikte henüz duraksama yok. İşçilik maliyetlerimiz gerçekten yüksek yani. Orada da maalesef nitelikli iş gücünün az olmasının dezavantajı var.
Doğru.
Ama hem yurt dışına olan ihracatta da yapı malzemelerinde biraz durgunluk var. Çünkü bizim en büyük ihraç pazarımız bildiğiniz gibi yakın kıta Avrupa bölgesi. Avrupa bölgesinde de bir durağanlık olduğu için o tarafta da talep azaldığı için şu anda yapı malzemelerinde biraz daha o eski yukarı trendi yavaşladı. Bu sene de yine çok yüksek bir yükseliş beklemiyoruz. Dünyadaki emtia fiyatlarında da bir durgunluk var olduğu için o tarafta biraz daha eskiye nazaran daha rahat olacak.
Yapma zaman.
Yani iki bin yirmi beş yılında inşaat maliyetlerinin artışından dolayı müteahhitler zam yapmayacaklar mı?
Hı.
Ramazan Bey, anlamı bu mu aslında bu açıklamanın?
Yapacak. Zaten iki bin yirmi dörtte yapamadığı zamlar var aslında. Bir, bir kısım artacak ama böyle eskisi gibi yüksek bir trendde olmayacak yani.
Birikmiş olan zamları var diyorsunuz.
Ma- maliyetlerle ilgili.
İnsanların alım gücü zayıfladı ve birçok kişi bu konuda gerçekten e, maalesef ki umutsuzluğa bağladığı noktalar var.
Hı. Evet. Hı. Evet.
Bununla ilgili yapmış olduğunuz kendi e, projeleriniz ve işte inşaatlarınızda kampanyalar veya özel e, yapmış olduğunuz fırsatlar var mı?
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani özellikle piyasaları canlandırmak adına.
Evet.
Çünkü e, buraya gelen her konumuzla ilgili müteahhitlerimizle konuştuğumuzda işte maliyetler arttı, aslında istediğimiz gibi değil, sattığımız zaman zarardayız diyorlar.
Evet. Evet. Yerine koyamıyoruz diyorlar.
E, heh, yerine koyamıyoruz diyorlar.
Doğru.
E, doğru aslında bir taraftan da sektörde de hani doğru bir.
Hı.
Fakat siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz bir müteahhit olarak yapmış olduğunuz işler ve projeler bazında?
Evet. Tabii tabii. Ya zaten biraz önce söylediğim gibi zaten konut satışlarında şu anda banka kredisi yüzde on seviyelerinde, yüzde doksan ya peşin ya da firmaların kendi bünyesinde yaptığı kampanyalar, vadeler, senetli satış, taksitli satışla gidiyor. Biz de şirketlerimizde o kampanyalar yapıyoruz. otuz altı ay bir vade imkanlarıyla biz de satıyoruz. Ama orada erişilebilirlikle ilgili sıkıntı var. Evet, maliyet gerçekten yüksek ama alım gücümüz zayıf. Orada o sıkıntı devam ediyor. Burada da en büyük etkenlerin bir tanesi biliyorsunuz. Yani sektörde siz de sektörü yakından takip ediyorsunuz. Arsa payları gerçekten yüksek. Yani ülkemizde evet yapı inşaat malzemenin payı var ama arsa payı, yani bir dairenin satış bedelinin yüzde ellisi zaten arsa maliyetinden kaynaklanıyor.
Maalesef.
Onunla ilgili biz gene sivil toplum kuruluşları, örgütleri olarak da hükümetimiz sürekli bakanlığa da şey yapıyoruz. Orada bir e, destek olunması lazım. Yoksa bu arsa paylarıyla gerçekten bu maliyetleri aşağı çekmek, fiyatları ulaşabilir seviyeye çekmek mümkün gözükmüyor yani. yüzde elli bir arsa maliyeti, ondan sonra e, yapım maliyeti, sonra geliştirici karı, rakam buralara geliyor. O bizim ülkemizdeki en büyük handikaplardan bir tanesi.
Maalesef.
Ama dediğimiz gibi yani sonuçta yavaş yavaş da bir düzelme, toparlanma da var sektörde.
Katılıyorum. Peki yabancı konutlardaki satışı yayın öncesinde de konuştuk.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Maalesef aslında baktığınız zaman da bir de bir taraftan da Türkiye'deki birçok yatırımcı da yurt dışından e, gayrimenkul almasıyla ciddi bir cari açığımız söz konusu.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Hı,
Yani hem e, Türkiye'ye şu anda yatırım yapılmıyor, diğer taraftan Türk yatırımcılar da yurt dışında alıyor.
evet.
Peki şimdi bu dengelerin bozulması da bizim e, şu anki aşamada bu cari hesapla ilgili işte biraz önce konuştuk, açıktan bahsettik.
Tabii tabii. Evet. Hı hı.
Bu durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi orada biz en yüksek rakamımız iki bin yirmi iki yılında altmış yedi bin dört yüz doksan konut satışıyla yapmışız. Yabancılara toplam olan satış. Bu da yaklaşık o yılki şeyler yüzde üç buçuklara falan gelmiş toplam içindeki payı.
Hı hı.
iki bin yirmi üçte otuz beş bine düştü. Ciddi bir düşüş oldu. iki bin yirmi dört yılında da yirmi üç bin yedi yüz seksen bir adete düştü ki bu da bir buçuk milyonluk bir konut pazarında yirmi üç binlik bir satış.
Çok çok az bir rakam.
Devede kulak bir şey değil.
Devede kulak.
Yüzde, yüzde bir nokta altı.
Hakikaten de öyle.
Yani bazen basında bazı konularda spekülasyonlar yapılıyor. Sanki yabancı satış tüm her şeyin müessebi gibi. Fiyat artışlarının kaynağı bu.
Doğru.
Halbuki biz daha önce de anlattık yani. Yabancı satış olmayan bir sürü şehrimiz var. Orada da fiyatlar yüksek yani. Tek başına bu bir şeyin değil. Yabancı satış da en çok işte İstanbul ve Antalya iki şehrimizde başat gidiyor biliyorsunuz. Ve o da çok daha düşük bir oranda. Maalesef oradaki yabancı yatırımcıyı kaçırdık. Dubai bunu dünyada en iyi uygulayan ülkelerden bir tanesi. Yılda altmış milyar dolarlık yabancıya satış yaparak gelir elde ediyor.
Muazzam rekor satışlar.
Bizim rakamlarımız şu an bir milyar dolar seviyelerine geriledi. Yani gerçekten çok küçük bir rakam ki Türkiye'nin ortamı, e, jeopolitik konumu, lokasyonu, tarihi güzellikleri oralara mukayese edilemez şekilde daha artı ve avantajlı. Ama biz maalesef buradaki yöntemi yanlış yaptık. Hem vatandaşımızla ilgili bir şey oldu, hem bürokrasi orada gerçekten meşakkatli bir süreçler oldu. Orada bir şey oldu. Ve sizin de bahsettiğiniz gibi tam tersine biz bu konuda cari açık veriyoruz. Buradan e, Türk vatandaşlarımız Dubai, Londra ve diğer ülkelerden alım yapıyor. Yani biz buradan yabancı yatırım çekeceğimize buradan kaçırdık. Maalesef öyle bir durum oldu. İnşallah.
Nasıl peki geri çekeriz Ramazan Bey? Ya çözüm yollarını konuşmak isterim. <laughs> Ne yaparsak tekrar onlar buraya gelir.
Hmm. Yani biraz küstürdük onları.
Evet.
Evet, yani buradaki toplumdaki biraz davranış modelleriyle onlara bu yabancı karşıtlığı biliyorsunuz bir dönem bayağı köpürtüldü bunlarla ilgili.
Çok.
O büyük bir şey yaptı yani.
Aslında yanlış anlaşılma oldu. Yani mültecilerle karıştı.
Evet, evet. Yatırımcıları karıştı. Evet, evet, aynen.
Yatırımcılar karıştı aslında. İkisi çok apayrı.
Or- orada dezavantaj oldu. Biliyorsunuz bazı turistlere, turizmde de etkiledi bu yani şekli.
Doğru.
Çok saygısız şekilde davranışlar oldu. Ondan dolayı oradaki imajı tekrar hepimiz el birliğiyle düzeltmemiz lazım yani.
Evet, bu da aslında biraz da süreci alır ama bence e, baktığınız zaman tamam Dubai'de evet satışlar var ama sonuçta çöl üzerine kurulmuş bir şehir.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Şehir, evet, sıcak bir şekilde.
Ama diğer taraftan bizim ülkemiz e, dünyanın, evet dünyanın gözdesi, yani İstanbul ve hani tüm şehirleriyle Bodrum zaten çok fazlasıyla talep görüyor ama diğer taraftan e, bizdeki Boğaz hiçbir yerde yok biliyorsunuz, yani şeyde Fransa'da veya işte Londra'da kanallardan çamur akıyor.
Doğal güzellikleri. Tabii tabii. Aynen. Evet. Hı hı. Evet, evet.
Yani Avrupa'da keza öyle.
Çapkın, evet, kesin.
Veya işte bir tarihi eser görmeye gidiyorsunuz, e, bizdeki eserlerin yüzde birini görmek için saatlerce yol geçiyorsunuz.
Tabii tabii. Güzel. Bekliyorsunuz.
Dolayısıyla ben bu konuda hiçbir ülkeyle kıyaslayamam yani İstanbul, Türkiye'yi.
Doğru. Doğru. Londra dediniz, yani geçen sene Londra'yı da ziyaret ettik. Yani orada mesela yüzde yetmiş beşi yabancı. Orada projelerin çoğu işte bütün Körfez ülkelerine, diğer dünyadaki bir sürü ülkelere pazarlanıyor. Orada kimse demiyor ya Londra'yı yabancılar ele geçirdi, niye böyle oluyor, niye şöyle oluyor demiyor.
Doğru. Hiç öyle demiyorlar, gayet de memnunlar.
Yani e, e, dünyanın finans merkezinde bir şehir. Memnunlar ve hatta sürekli evet, evet.
Gayet de memnunlar. Keza Türkler de çok alıyor. Yani şu çok ciddi kampanyalar var. Acaba bizim ülkemizde de böyle kampanyalar mı olmalı? Çünkü çok cazip, işte yüzde on peşinat, yüzde yirmi peşinat, geri kalan işte sabit ödeme vesaire.
Hı, hı. Evet, evet. Hı.
Hani böyle insanlara çok gel gel yapılıyor. Bir de e, hakikaten şu anda ülkemizde özellikle İstanbul'da markalı şey e, markalı iddialı yerlerden bahsetmiyorum bile.
Evet. Evet, evet.
Metrekare birim fiyatlarının artmasıyla beraber insanların alım gücü çok zayıfladı. O kampanyalarla bir umut ışığı oldu.
Dediğiniz gibi tabii ki ödeme alternatifleri, finansmana erişimi kolaylaştırmak avan, avantajlı olabilir onunla ilgili.
Kıbrıs keza öyle.
Ama bazen de şöyle ya dünya ölçeğine göre fiyatlarımız çok yükseldi falan deniyor. Aslında öyle değil yani. Dünyadaki metropollerle kıyaslandığında yine İstanbul'un fiyatı halen cazip.
Yani şeyle Londra ile Paris'te ve belirli New York'ta
Evet, evet, evet. Onlarla kıyaslandığımızda halen fiyatlarımız cazip. Evet, orada biraz daha vade imkanları, daha taksit imkanları var. Bizim de enflasyondan dolayı T L'de ciddi bir maliyet şeyi olduğu için o kadar e, taksit yapılamıyor ama onunla ilgili çözümler de üretilmesi lazım.
kesinlikle katılıyorum size.
Hı hı.
Peki deprem ve kentsel dönüşüm dersek sizin kentsel dönüşümle ilgili e, projeleriniz var.
Evet.
Hatta en son Üsküdar'da, e, Acıbadem'de Koşuyolu'nda var dediniz.
Evet. Acıbadem tarafından bir yerle ilgileniyoruz.
Kentsel dönüşümle ilgili ben burada müteahhitlerle konuştuğumuz zaman e, bu sürecin çok karın ağrılı, çok böyle inanılmaz sıkıntılı bir süreç olduğunu ifade ediyorlar.
Hı. Hı.
üçte iki biliyorsunuz elli artı bire düştü. Bu biraz daha önümüzü açtı.
Evet.
Ama diğer taraftan işte metrekarem düşmesin, işte üzerine para isterim, yok şunu da isterim, bunu da isterim.
Doğru.
Baktığınız zaman hep müteahhit güçlü taraf olarak gözüküyor ama bir taraftan da bekleyen bir deprem var. Ve siz kırk yıllık, elli yıllık binanızı veriyorsunuz, sıfır bir daireye geçiyorsunuz.
İstiyorsunuz.
Yani düşünün ki üç milyon liralık bir daire veriyorsunuz, otuz milyona çıkıyor.
Evet.
Yanılıyorsam düzeltin.
Yo, doğru, doğru.
Özellikle Koşuyolu, Acıbadem, sizin bahsetmiş olduğunuz bölgeler taşı toprağı yine çok altın olan bir bölgede.
Evet, evet. Kıymetli olan bölgeler.
Siz hangi süreçle karşılaştınız veya kentsel dönüşümü nasıl değerlendirirsiniz?
Hı hı. Ya biz de yıllarca sektörün içerisindeyiz. Gerçekten kentsel dönüşüm meşakkatli bir süreç. Kamu elinden geldiği kadar biraz daha kanun düzenlemeler yaparak işi kolaylaştırmaya çalışıyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi yüzde elli artı bire getirdi.
Evet.
Yani bir binada yüz malik varsa elli biri burada dönüşümü istiyorsa kalan da evet, evet, evet o şekilde şey yapıyor ama gerçekten orada şu, ben geçmişte de söyledim, bugün de söyleyeyim.
Gerekiyorsa kırk dokuzu hayır desin, onaylanıyor artık.
Yani benim kentsel dönüşümde en büyük engellerden bir tanesi vatandaşımızın maalesef afaki talepleri.
Evet.
Yani o ha, bitmeyen, yani dediğiniz gibi işte Üsküdar'da ya da bir başka yerde beş milyon edecek bir daireyi cebinden bir lira çıkmayacak, yenilecek, aynı metrekaresine kavuşacak, on beş milyon, yirmi milyon olacak.
Bitmeyen istekleri.
Halen üstüne şu olsun bu olsun gibi talepler geliyor. Veyahut da bir binada işte yarısı tamam diyor, yarısı yok, başka talepler istiyor. Biz de bu süreçte gerçekten çok e, deneyim de kazandık, şey de kazandık ama orada süreç zor. Deprem oluyor işte biz bu, biliyorsunuz altı Şubat depremi e, ikinci yılını yeni e, geçirdik.
Tabii tabii.
Asrın felaketi, o kadar insanımızı kaybettik. Bu ne oldu? üç dört ay, beş ay toplumda bir e, şey yaptı. Ondan sonra tekrar bunu unuttuk.
Tekrar özümüze döndük.
Maalesef unuttuk yani.
Maalesef, maalesef.
E, riskli yapı stoğu ülkemizde çok.
Ki bekleyen İstanbul depremi var.
Herkesin evet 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 şapkasını önüne koyup evet hakikaten yani buradan yani üç metre beş metre fazla olsun ya da üç lira talebinden ziyade bir an önce dönüşüm olması lazım.
Yani her yerde haykırıyor hocalar.
Türkiye'nin aslında en büyük sorunu deprem, deprem tehlikesi.
Katılıyorum.
Allah muhafaza, yani İstanbul depremi olduğunda hani hep söyleniyor ya işte bütün İstanbul bütün Türkiye'ye bakar ama <laughs> Türkiye'nin tamamı İstanbul'a bakamaz yani.
Doğru.
Onun için olması lazım.
Kesinlikle.
Burada da vatandaşlarımıza daha itidalli olması lazım. Yani afaki taleplerden, şeylerden biraz daha e, işi kolaylaştıracak şeylere dönüşmesi lazım.
Buradan da
Devletin de destekleri var işte biliyorsunuz. Yarısı bizden yedi yüz bin lira hibe var, yedi yüz bin lira e, faizsiz kredi desteği var.
yarısı bizden kampanyası var, hibe var. Artı müteahhitlere de desteği olduğunu biliyorum.
Evet.
Yani işte su basmanda biraz destek değil mi?
Evet. O ödemeleri şey yapıyor.
Yani parça parça biraz rahatlatıyor.
Ekstra bir destek değil de o ödemeleri işte aşama hak ediş usulüyle e, şey yapıyor.
O da olsun bir nebze, okyanusta bir damla bile olsa sonuçta bu destek şu anda çok e, kıymetli.
Evet. Tabii tabii tabii. Kesinlikle. Kıymetli.
Bravo.
Evet, evet.
Ee, özellikle İstanbul, bekleyen İstanbul depreminde e, İTÜ Jeofizik Mühendisi olarak da burada konuşmak isterim.
Hı.
Deprem öldürmez, bina öldürür.
Bina öldür. Tabii tabii.
Dolayısıyla da can mı önemli, mal mı önemli deyip burada müteahhitlere, tabii doğru müteahhitle, güvenilir kişilerle hareket etmemizde fayda var diye tekrar buradan söylemek istiyorum.
Önemli. Evet. Evet, güvenilir. Fayda var kesinlikle.
Çünkü ne kadar insanları burada teşvik etsek de e, bazı insanların cahilliği bütün binadaki insanların ölümüne sebep olabiliyor maalesef.
Tabii tabii. Yani orada o işi yokuş yapan üç kişi diğerlerinin hepsinin hakkını almış oluyor yani.
Evet. Kaderini değiştirebiliyor maalesef.
Evet.
Peki şimdi gelelim e, sizin yapmış olduğunuz özellikle Luxera gayrimenkul yatırım ortaklığındaki heyecanınız dedim.
Evet.
Şimdi Nisan gibi bir halka arzınız söz konusu.
Evet. Hı hı.
E, direkt olarak burada e, gayrimenkul sektörü ve ekonomiye katkıları neler diye soracağım. Önce halka arz süreçlerini, daha sonrasında sizin projelerinizden bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Evet. Tamam. Şimdi Borsa İstanbul'da şu anda kırk dokuz tane G O şirketi faaliyet gösteriyor. Biz de inşallah Nisan gibi planlanıyor S P K'dan e, aldığımız bilgilere göre Nisan ayında halka arz Borsa İstanbul'da gong törenimiz olacak inşallah.
Şimdiden hayırlısı olsun.
Evet, nasip olursa. Sağ olun, teşekkür ederim. E, tabii ki S P K, Sermaye Piyasası Kurulu gerçekten ülkemizin en güzide kurumlardan bir tanesi.
Doğru.
Buradan e, onay almak, o süreçleri yapmak şirketi belli bir seviyeye, level'a getiriyor. Kurumsallaşma ile ilgili şirketin uzun vadeli projeksiyonu ile ilgili ciddi bir e, katma değer yaratıyor. Artı bu toplanan kaynakla ilgili yeni projeleri geliştirme sonuçta bir finansman imkanı da yaratmış oluyor. Yeni projeler, kentsel dönüşümle ilgili bizim de şeyimiz o. yüzde yirmi beş civarında bir halka arz e, satış yapacağız. Oradan gelen kaynaklarla da yeni projeler inşallah özellikle İstanbul merkezi lokasyonlarında hayata geçireceğiz. O şekilde şey yapacağız. Bizim şirketimiz Mayıs iki bin yirmi dörtte bir S P K'dan G O dönüşüm iznimizi aldık. Şu anda gayrimenkul yatırım ortaklığı olarak ticaret tescilimiz, tescilimiz yapıldı. G O olduk. Halka arz izni dediğimiz gibi Nisan ayı planlanan süreçte inşallah gerçekleşmiş olacak.
Peki nerelerin halka arz olacağını da bilgilerini verelim.
Hı.
Güneşli'de üç yüz altmış dokuz daire dediniz. Başakşehir, Kayaşehir'de yüz doksan üç daire.
Evet. Hı. Evet, evet.
Bahçeport'ta yüz on daire.
Hı.
Artı bir de projeleriniz var. İşte Kadıköy'de e, acaba şeyle Koşuyolu'nda bahsettiğimiz.
Evet. Evet, evet. Kısaca bahsedelim onlardan.
Tabii lütfen.
Bizim şu anda en büyük şantiyemiz Luxera Towers, Güneşli'deki projemiz. Orada iki tane kule yapıyoruz. üç yüz altmış dokuz daire, seksen üç tane ticariden oluşuyor. İnşallah bir sene sonra da teslimini yapacağız. Şu anda kaba inşaatları bitti. İnce süreçleri devam ediyor. Ayrıca geçen sene teslim ettiğimiz Luxera Nevbahar projemiz var. iki yüz dairelik proje. üç dört ay önce teslim ettik. Yaşam başladı şu anda. Onun ikinci etabı Luxera Nevbahar Life Kayaşehir bölgesinde gene inşa ediyoruz. Şu anda yüzde elli seviyesine geldi inşaatları. yüz doksan üç dairemiz orada var. Bir de ticariler var. Ve yeni havalimanına yakın Arnavutköy bölgesi.
Ee, orada bir projemiz var. Orada biraz eşsiz bir proje. üç yüz dönüm bir millet bahçesinin tam ortasında manzarası kapanmayacak, şerefesi gerçekten kıymetli olan proje. Orada da yüz on daire ve yirmi üç tane ticarimiz var. O da inşallah üç dört ay sonra son etabına girdik, teslim edeceğiz. Bunun haricinde Kayaşehir bölgesinde ve dediğimiz gibi Acıbadem bölgesinde şu an geliştirme aşamasında olan konsept projelerimiz var. Onlar da inşallah ilerleyen süreçlerde e, portföyümüze katacağız.
Dolayısıyla e, yaklaşık bin tane daireyi de e, gayrimenkul evet, halka arz ediyorsunuz.
Evet, evet, toplamda şu anda aynen.
Tekrar hayırlısı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Son bir dakikaya girdik. iki bin yirmi beş ile ilgili beklentileriniz final olsun.
Hı.
Gayrimenkul almak için doğru zaman mı yoksa parası olan beklesin mi?
Eklesin mi?
Haydi bakalım.
Evet.
İnsanlar ekran başında bu sorunun cevabını bekliyor.
En, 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 en kritik soru, en kritik soru, evet. Şöyle, gerçekten iki bin yirmi dörtteki fiyatlar, yani yapılan maliyet artışı çoğu müteahhit, çoğu geliştirici yansıtamadı piyasadaki durgunluktan dolayı. Şu anda aslında alım avantajı bir sürü yerde de sizin de sohbetin başında söylediğiniz gibi neredeyse bugün sattığında müteahhit onu yerine koyamayacak maliyetlerle satış fiyatları var şu anda. Onun için aslında alım zamanı, ihtiyacı olan gerçekten almalı şu anda. Çünkü birkaç ay sonra biliyorsunuz şu anda bankalarda park etmiş ciddi bir miktarda mevduat var.
Doğru.
Faizin cazibesi azaldıkça, oradaki faiz düştükçe bu tarafa doğru kayacak. Burada da fiyat artışları olacak. İhtiyacı olan şu an alımın tam zamanı yani. Ki sektörde de kıpırdama var. Şu anda da satış ofislerinde bir hareketlenme var yani.
Harika. O zaman gayrimenkul almak için tam zaman diyerek finalde bu cümleyle kapatmak istiyorum programımızı.
Zaman diyoruz. Evet. Evet. Evet.
Luxera Gayrimenkul Yatırım Ortağı Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Ramazan Taş'a programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar.